Sevgili anne babalar, sekizinci sınıf öğrencilerimizde nefes egzersizi ve diyafram çalışması e, başlattık. Birinci etap çalışması sona erdi. Öncelikle çocuklarımıza nefes farkındalığını e, anlatmak için ilk çalışmamızı yaptık. Şimdi bu size anlatacağım ve göstereceğim çalışma ise ev ödevidir. Bir sonraki çalışmaya kadar da anne babalar e, çocuklarınızla birlikte bu çalışmaya katılmanızı arzu ediyoruz. Çocuklarımızın doğru nefes almadığını fark ettik. Size gönderdiğim açıklamada muhakkak okuyun lütfen. Hem bedensel hem de zihinsel sağlığımız için nefesimizi doğru almamız ve oksijeni tam olarak beynimize ulaştırmamız gerekiyor. Ama çocuklar yanlış nefes alarak oksijeni tam olarak beyinlerine ulaştıramıyorlar. O yüzden zihinsel ve fiziksel sağlığı açısından çocuklarımızın L G S sınavına kadarki olan süreçte drama hocaları olarak yanlarında olacağım. Siz de lütfen bu videoyu izleyin ve çocuklarınızla birlikte bu çalışmaya katılın. Sevgili anne babalar, çocuğunuzla birlikte halının üzerinde yatıyoruz. Ee, burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan vereceğiz. Ee, bunda çok süre önemli değil ama önce şu diyafram kasını çocuklarımızın zihnine kasımamız lazım. Allahu Teala'nın vermiş olduğu, sağlık için vermiş olduğu bu diyafram kasını kullanmamız gerekiyor. Efendim, bakın burnumuzdan alıyoruz. Evet, kitapları karnımıza koyuyoruz. Ben sadece örnek olarak getirdim. Bu sayıyı mümkünse arttıracağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve nefes alarak kitapların yukarı aşağı inmesini sağlayacağız. Sevgili anne babalar, bu çalışmanın maksadı şu: sporcular, daha çok atletizmle uğraşanlar e, ayak kaslarını geliştirmek için ayaklarını böyle kum torbaları bağlarlar. Kilosu değişen farklarla o kum torbalarıyla koşarlar ki ayak kasları gelişsin, farkındalığı farkına varsın. Stresli bir anda geniş düşünebilecek bir doğru nefesi beynine gönderebilecek oksijeni, bolca oksijen gönderecek ve stresten uzaklaşacak bir çalışma. O sebepten dolayıdır ki karın kası çalışması çok önemlidir. Aman dikkat, önem verin anne babalar. Çocuklarımız ikinci etap çalışmalarına kadar lütfen bu karın kası çalışmasını yapsınlar. Eğer kitaplar ağır değilse elinizle şöyle çocuğunuza çok fazla canını yakmamak şartı. Şöyle elinizin ağırlığını verin, nefes al deyin ve karın kasının elinizi kaldırdığını düşünün.
Sevgili anne babalar, çocuklarımıza derslerde aktardım ama size de yanında bir açıklama gönderdim. Lütfen nefesin nasıl kullanılması gerektiğine dair bir açıklama. Onu lütfen okuyun. Çocuğunuzun ve sizin sağlığınız açısından çok önemli. Yan tarafta gördüğünüz gibi bir e, sağ ve sol akciğerimizin bulunduğu bir görüntü var. Alt tarafta bakın kırmızı bir e, yer var. Bu karın kası yani diyafram kası. Çocuklarımızın bu kası çalışmadığını fark ettik. Yani sınıftaki on çocuktan yedi tanesi sekiz tanesinin açıkçası diyafram kası, şu kısmı, çalış, kısmı çalışmıyor. Nasıl görüyoruz bunu? Bakın örnek olarak gösteriyorum. Çocuklar genellikle nefes al dediğimizde şu oluyor. İki kısım düşünürsek şu kısım yukarı kalkıyor. Göğüs kafesinin içerisinde sıkışan akciğerlerimize nefesi dolduruyoruz. Fakat şu diyafram kasını Allah-u Teala'nın vücudumuza vermesinin sebebi akciğerlerimizi biraz daha genişletebilme ve daha fazla nefesi barındırabilme ve oksijeni de beynimize çok rahat fazlasıyla gönderebilme imkanı veriyor.